Merhaba Yekdâhi TV izleyicileri. Bugün günlerden bahçe temizliği. Bu bölümü, verandanın önünü bu şekilde yaptım. Bayağı da hava sıcak. Saat kaç onu bilmiyorum ama bakmam lazım tabi. Öncelikle koruma. Ona nasıl bakacağım? Saat 10'u 25 geçiyor ama felaket güneş var. Herhalde 2'ye 3'e doğru daha da fazla olur diye düşünüyorum güneşin. Ama bahçem temizlendi. Gerçekten temizlendi. Şimdi gelelim verandanın sol tarafına. Buraya. Şimdi burayı temizlemeye başlayacağım. Şu gölge yeri görüyorsunuz. Gölge yerdeki otları tıraş edeceğim. Gölge yerden sonraki otların da hepsini yok edeceğim. Çünkü güneşin geldiği yerlere bir şeyler ekmek istiyorum. Ondan sonra bu taşların üstü fırçayla yıkanacak. Biraz yağmurdan, nemden galiba olsa gerek. Hafiften bir yeşillik olmuş. Yeşilimsi olmuş taşlar. Onların giderilmesi gerekiyor. Yekdâhi TV'de kalıyorsunuz. Beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Yorum yazmayı ihmal etmiyorsunuz. Yekdâhi TV sayfasına abone olursanız da çok çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Zaman içerisinde kısa kısa görüntüleri aldıktan sonra videonun tamamını sizinle paylaşacağım. Hele bakalım Allah ne gösterecek. Merhaba Yekdâhi TV izleyicileri. Şu anda iş başına geçmek üzereyim. Kolumu da kaldırabilirsem geçeceğim. Önce bir ayakkabımı giyeyim tabii. Her şeyden önemlisi o. Ayakkabıyı giymektir. Yekdâhi TV izleyicileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün havanın çok çok güzelliğini yakaladığım için sevinçliyim. Artı onun için de bahçemdeki otların giderilmesi gerekir diye düşünüyorum. Şimdi iş başına geçiyoruz. Bakalım neler yapacağız.
Sesler geliyor dışarıdan. Hariçten sesler. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Ederse de artık yapacak bir şey yok. Çünkü yan tarafta bir inşaat var. İnşaattan çıkan toprakların harfiyatını çekiyorlar. Şimdi arkadaşlar, yaklaşık 3 aydır burada yoktum. 3 aylık bir zaman zarfında mandalinamızın birisini aldım. Masanın üzerine duruyor. Bir diğeri dalında. Evet. Yeni çiçekler var. Evet, patlıyorlar sağdan soldan. Güneşi gördükleri için artık mandalina keyfi de yapacağız bahçemizde. Önce temizlik. Heh. Evet. Ah, kolum çok acıyor. Bu bayağı sağlam ot olmuş. Şuna bak. Artık bu otluktan çıkmış. Çekebildiklerimi de çekeyim. Ama kopar mı? Kökünden yok. Köklerin üstünden kopuyor. Evet. Alacağız bunları.
Günaydın Şahin abi.
Günaydın. İhtiyar delikanlı. Yatıyorsun, saat kaç oldu bak.
Kalktık biz ya, okul yok da ondan öyle.
Okul mu yok? Ha, bugün cumartesi. Onun için mi yok?
Evet abi.
Okey. Nasıl olmuş? Dün bana bırak Şahin abi uğraşma diyordun. Bak tertemiz olmuş değil mi? Sen ne zaman başlayacaksın? Hiç de niyetin yok gibi bir şey oldu ama.
Vallahi biz 3 gün buradayız, 4 gün denizdeyiz. Gidip geliyoruz her hafta neredeyse.
Öyle mi yapıyorsun? Okullar ne zaman başlıyor geri? Okul tatili mi var yoksa hafta sonu olduğu için okul? Ha, hafta sonu yok.
Zaten biz çarşamba, perşembe dersimiz var.
Okey, anladım. Ama yoruyor ya insan. Kolay değil. Bir de bel ağrıyor. Niye? Sap kısa ya. Bugün gidip büyüğünü alacağım onun.
Evet. Şu otları bir çekeyim de kestiklerim belli olsun. Neleri kestik, neleri kesmedik. Bir toparlıyorum bir kenara. Attık arka tarafa. Evet arkadaşlar, bu işler kısa saplı çapayla olmuyor. Şimdi bir bıçak alalım evden. Ondan sonrasını nasıl olacak hep beraber göreceğiz kamerada. Evet arkadaşlar, şöyle bir bıçak aldım elime. Bunu ben aslında mutfak için almıştım. Geliyorum, görüntüyü siz devam edin. Görüntüyü kaçırmayın. Mutfak için almıştım bu bıçağı. Fakat yanlış tıraşlamışlar. Yani dişi yanlış taraftan açmışlar. Bıçağı böyle tuttuğun zaman sol tarafa doğru tıraş edip diş açmışlar. Bıçağı keskin tarafını sağa yatırıp diş açsalardı bir şeyler soyarken keserken eli kesmiyordu. Aynısı var çünkü anlattığım bıçağın. Onlar kesmiyor. Fakat bu sağlam el kesiyor. Onun için de bunu dünden beri bahçede otları kesmeye başladım. En uç kısmı biraz körerdi. Örneğin böyle dipten giriyorum. Evet. Kaldırıp atıyorum. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Bugün günlerden dediğimiz gibi bahçe temizliği. 3 aydır yapmadık. Daha oldu. Ama şimdi bir saat sonra her taraf mis gibi bağ olacak.
Bugün kaçıyor musun babanın yanına?
Yok abi, bugün buradayım. Çarşamba günü gideceğim.
Bu çarşamba günü, okey. Çok çok selam söylersin. Sağlık durumu iyi değil mi? Aman öyle olsun. Şimdi arabasız mı kaldı baba?
Yok, onlar transporter.
Ha şey, Volkswagen. Yeter ihtiyar o araba ya, boş ver.
Yetiyor ona ya.
Ona yeter, sen bunu al. <laughs> Arkadaşlar konuşuyorum, yanındaki komşum. Belki şu anda görüntüde, belki değil, yok zaten. İzin olmadan da çekmiyorum kimseyi. Kendisi öğrencidir. Benim de yan komşum. Çok efendi bir delikanlı. Okuyor. Umarım her şey istediği gibi olur. Kısa zaman içerisinde ehliyetini de aldı. Babasının altından arabasını da aldı. İyi yaptı. İhtiyara da bir tane transporter vermiş. Ha, transporter deyip de geçmeyin yani. O da aslan gibi araç aslında. Ama yeter ona. Vallahi bizim kara kedimiz yok. Ne yapak? Biz artık tabanbayla gidip geliyoruz sağa sola. O da bize yetiyor. Olsun. Gel. Arkadaşlar bu taraf biraz ıslak. Bu tarafı galiba ya pazara ya pazartesine saklayacağım. Fazla ileri gidemiyorum çünkü. Orada Kızılırmak Nehri var. Bayağı ıslanmış oralar. Görünüm öyle yani, Kızılırmak Nehri gibi. Ama yapacak bir şey yok. Şu bölümden 2-3 tane daha keseyim. Ondan sonra süpürme işlerine başlayalım. Komşu, otlarına sahip ol, benim bu tarafa geçiyor bak. <laughs> Senin kimler çıkmadı ya? Çok seyrek oldu ya.
Şurası zaten
Sarımsak sahi hiç çıkmadı değil mi?
o hiç olmadı.
Ya onu baba tersinden ekti. Aşağı doğru mu büyüdü acaba?
Olmasın.
<laughs> Neyse, orada var, alabilirsin bak. Sökmüyorum. Sarımsak da var, soğan da. Marul da var. Biraz acı ama belki herhalde bir iki hafta daha beklesek.
Marul mu?
He.
O bayağıdır öyle zaten ya.
Acı mıdır onlar normalde?
Yani cinsinden dolayıdır.
Ha, cinsinden dolayı. O zaman fazla büyütmeyelim, kesip kesip salata yapalım. Yani hiç sormana gerek yok, al, tamam mı komşu?
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir atalım ve saplandı. Dırmık nerede? Evet. Bu taraf bayağı ıslak. Onun için buradan vazgeçmek zorunda kaldım. Ama yapacak bir şey yok. Yarın ya da pazartesi günü aynen işleme kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada Yekdâhi sayfasına abone olmadıysanız lütfen abone olursanız sevinirim. Beğeni yorumlarınızı da esirgemeyin. Atın yani, yazın. Yazdıkça eliniz açılır. Kaleminizin ucu da pas tutmaz. Bir şeyler yazın yani. İyi veya kötü. Çalışamıyorsun ya da iyi çalışıyorsun maşallah inşallah değil işte bir şeyler. Aha attım bak. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Yan gelip yatmak yok emekli olduk diye çalışmak var. Bağda bahçede. Ondan sonra kordon boyunda gezmek var. Yan tarafımızda çocukların sesi geliyor. Beşiktaş formasını giyen sahaya çıkıyor. Orada top oynuyor gençler ama hepsi siyah beyaz giyiyor akşamları antrenmana geldikleri zaman. Aha. Tamam. Dediğim gibi gerisini yarın yapacağım. Islaklıktan dolayı çalışmaktan vazgeçtim. Bunları yerine alalım. Süpürgemizi de elimize bir alak. Evet, soğanlarımız bomba gibi olmuş.
Evet arkadaşlar, görüntüden çıkıyorum bazen. Kusura bakmayın ama şimdi burayı süpüreceğim. Bakalım bir durum ne gösteriyor. Görüyorsunuz. Islaklığı zannediyorum. Burada şu bölüm çok ıslak. Bir de mandalina ağacının yanı. Orada bir ark gibi bir şey var. Orası ıslak. Ama öyle oldu. Öyle oldu. Arkadaşlar da orada. Güzellik bu şekil. Dağları seyrediyorum. Biraz sonra şu karşıda sarı kasalı kamyonun tam hizasında orada güzel bir şelale var. Oraya gideceğim. Bakalım orada neler var neler yok. Hep beraber göreceğiz. Evet, Yekdâhi TV izleyicileri, hepinizi tekrardan her zaman olduğu gibi saygıyla selamlıyorum. Bir başka videoda görüşmek, duyuşmak umuduyla hoşça ve dostça kalıyorsunuz. Nerede mi? Tabii ki Yekdâhi TV'de. Abone olmayı ihmal etmeyin. Yorum yazmayı ihmal etmeyin. Paylaşmayı da ihmal etmeseniz sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Bir başka videoda beraber olacağız.